Benim spora başlama hikayem biraz ironik çünkü çocukluğumda astım hastasıydım ve bırakın spor yapmayı evden dışarıya bile çıkamıyordum. Doktorlar tabii hani spor yapmamı yasaklamıştı. Fakat okula başlayınca bir okul gezisi sırasında dalış okuluyla tanıştım. Ve tamamen e, tüm dünyam değişti, sağlığıma kavuştum. O hiç nefes alamayan çocuk adeta spora başladıktan sonra işte nefesini altı dakika tutabilen ve yüz metreden daha derine dalabilen bir sporcuya dönüştü. Sanırım benim için hayat ilk nefes aldığımda değil, ilk nefesimi tuttuğumda başladı. Tabii okulla sporu uzun süre birlikte götürmeye çalıştım ve üniversite eğitiminden sonra hayalim dünya rekorunu kırmaktı. Ama tabii Türkiye şartlarında özellikle ve ben profesyonel dalgıç olacağım, dünya rekortmeni olacağım, böyle bir hayal kuramıyorduk o zamanlar. Dolayısıyla benim de hayalim üniversiteden sonra dünya rekorunu kırıp sonra diyetisyen olarak mesleğime bir klinikte veya hastanede devam etmekti. Ama tabii bir hakkım varsa bunu böyle hiç unutulmaz, hani tarihe kazanacak şekilde kırmayı hedefledim. Çünkü son hakkımdı belki de. Ve en zor rekorlardan bir tanesi olan buzun altında tek nefesle en uzun mesafeyi kat etme rekorunu kırmak istedim. Böylece erkekler rekorunu da geçersem Guinness Rekorlar kitabına girebilecektim. E tabii bu şahane bir şey ama ben hayatımda hiç buzun altına inmemiştim. Fakat bunu denemeye karar verdim. İşte sponsorluk görüşmelerine gittim. Tabii ki sponsor bulamadım. Ve böyle aylar süren araştırmalardan sonra en sonunda bir televizyon programına katılıp onu kazanıp oradan aldığım ödülle kendi rekor denememin büyük kısmını finanse edebildim. Rekor için Avusturya'ya gittik buzun altına. Tabii sadece rekor kırmıyorsunuz, sadece dakikalarca nefesinizi tutmuyorsunuz. Aynı zamanda üzeriniz kapalı, klostrofobik, buzun altı çok soğuk. Gerçekten o ısıyla bir şekilde ısınızı sabit tutmaya çalışıyorsunuz, nefesinize odaklanmaya çalışıyorsunuz. Ve tabii benim ilk rekor denemem, çok heyecanlıyım. Biraz da o heyecanı yönetmem gerekiyordu. Tüm bunları bir şekilde kendimce dengeleyip e, antrenmanlarda yüz metreyi geçmeye başladım ve rekora hazırdım. Fakat tam rekor denemesinden e, iki hafta önce bir Alman dalgıç gelip o yüz metre olan e, erkekler dünya rekorunu yüz sekiz metreyle kırdı. Tabii böyle olunca e, o an bir hayal kırıklığına uğradım. Fakat tek seçeneğim vardı, devam etmek. Çünkü ya eve gidecektim eşyalarımı toplayıp ya da devam edecektim. Ben devam etmeyi seçtim ve bu benim belki de son şansımdı dünya rekorunu kırabilmek için. O yüzden o gün çok isteyip, çok inanarak, tüm hücrelerimle aslında konsantre olarak biz o dünya rekorunu yüz on metreyle kırdık.
Ve aslında bu rekoru kırdıktan sonra her şeye bakış açım çok değişti. İsteyip inandıktan sonra yapılamayacak hiçbir şey olmadığını gördüm. İlk rekor denemesinin de motivasyonuyla pek çok dünya rekoru geldi sonrasında. Ve iki bin on beş yılında hedefimi yine zor bir rekor olan e, paletsiz derine dalma kategorisinde hem kadınlar hem erkekler rekoru olan yüz metreye gözümü diktim diyebilirim. Ve çalışmalara başladık. Antrenmanlar da çok iyi gitti. Fakat rekor denemesi günü yüz metreye insem de çıkışta son on metre kala bayıldım. Fizyolojik olarak aslında vücut kendisini korumak istiyor ve oksijeni, az kalan oksijeni kalp ve beyinde dolaştırmak istiyor. Dolayısıyla siz yüzeye çıkana kadar kısa süreli bir baygınlık geçirebiliyorsunuz. Ben de böyle bir şey yaşadım ama tabii korkutucuydu. Benim için bir hayal kırıklığıydı o an. Çünkü pek çok insan benden o rekoru bekliyordu ve benimle nefesini tutmuştu. Fakat sonrasında gördüm ki o tırnak içinde başarısızlık gibi benim için olan deneyim aslında sonrasında bir başarıdan on kat fazla şey öğretti bana. Ve biz birkaç sene içinde bu rekoru yüz on metre ile geçerek e, tekrar dünya rekorunu çok daha güçlü, çok daha kuvvetli bir şekilde kırdık. Ben her ne kadar tek başıma dalıyormuş gibi görünsem de aslında bu çok büyük bir ekibin işi. yüz metreye inerken güvenlik dalgıçlarım var, hakemler var, organizasyon ekibi var, antrenörler var ve aslında başarıya giden yolda hem bireysel olarak tabii ki sizin çalışmalarınız çok önemli ama iyi bir ekip kurup o ekibin motivasyonuyla ve size kattıklarıyla da başarıya ulaşmak biraz daha mümkün. Rekora giden serüvende pek çok hikaye var ve ben bunları sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum.